Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Dünyanın farklı noktalarında yaşanan büyük olaylar ve gelişmeler her ne alanda olursa olsun altın ons fiyatlarında doğrudan etkide bulunmaktadır. Haberimizin detayına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayınız. Türkiye'de olduğu gibi dünyada da yatırım aracı olarak görülen altın son günlerde çok fazla değişkenlik gösteriyor. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Altın almak isteyenlerin veya altın bozduracak olanların kafası çok karışık. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın bin sekiz yüz seksen bir T L'den alış işlemi gerçekleşirken bin sekiz yüz seksen bir T L'den satışa sunduğu görülüyor. Çeyrek altın üç bin yüz kırk bir T L'den alış işlemi gerçekleşirken üç bin yüz doksan iki T L'den satışa sunduğu görülüyor. Yarım altın altı bin üç yüz iki T L'den alış işlemi gerçekleşirken altı bin üç yüz seksen üç T L'den satışa sunduğu görülüyor. Tam altın on iki bin beş yüz altmış beş T L'den alış işlemi gerçekleşirken on iki bin yedi yüz on dört T L'den satışa sunduğu görülüyor. Cumhuriyet altını on üç bin kırk dört T L'den alış işlemi gerçekleşirken on üç bin elli dört T L'den satışa sunduğu görülüyor. Ata altın on iki bin sekiz yüz doksan üç T L'den alış işlemi gerçekleşirken on üç bin kırk dokuz T L'den satışa sunduğu görülüyor. on dört ayar bilezik bin iki yüz yetmiş sekiz T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik bin dört yüz on altı T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise bin sekiz yüz altmış altı T L'den satışa sunduğu görülüyor. Ons ise iki bin yirmi beş dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımızda bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.